Arkadaşlar herkese merhaba. 11 Nisan 2025 Kırşehir Mucur Opruk Köyü. Burada Chandler bahçesindeyiz arkadaşlar. Geçen hafta önce budamıştık. Bugün şimdi bu gece -6'yı gördü. Arkadaşlar şöyle bir yaklaştırırsa kameramanımız. Ana gözler ve komple tamamen bu geceki soğukta gitti arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim, tamamen iptal. Güneşi görür görmez buruştu bakın. Bu biraz sonra tamamen simsiyah olacak. Bunun sadece şu dipten çıkan gözlerinde artık meyve olur inşallah. Bundan sonrakilerde de soğuktan, bir herhangi doğal afetten etkilenmez arkadaşlar. Bu sene değişik bir iklim oldu. Yerlilerde, yabancılarda hemen hemen aynı 23 Nisan'dan önce uyandı arkadaşlar. Benim kendi Oğuzlar bahçem var. Şu anda Oğuzlar bahçemdeki cevizlerimiz 25-30 santim falan sürgünleri bulmuş durumda. Ve onlar da daha haberim yok. Kimseye ulaşmadık. Arayıp sormadık. Birazdan arayıp sonucu öğreneceğim arkadaşlar. Demem o ki iklimler çok değişti. Ondan dolayı da bütün dondan zarar gören üreticilerimize, çiftçilerimize geçmiş olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Doğal afet, takdir ilahi. Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince bakın. Hep böyle. Ama şuradan gelecek olan gözleri daha şu anda bir sıkıntı yoktur inşallah. Bunlarda sıkıntı yoksa da bunlara rahat meyvesini alırız arkadaşlar. Daha bunda bir şey yok. Bunlar yeni kabarıyor ama ana gözler komple gitmiş arkadaşlar. Yani uçlar, ana gözler tamamen gitmiş durumda. Geçmiş olsun arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.